Niye var?
Oğlum bu spor o zaman amına koyayım.
Oğlum.
Merhabalar.
Ya siz ne yapıyorsunuz siz ya?
Biz e baba ey ki doğdun Kemal.
İki doğdun mu? <laughs> O ne? Elsa.
Gel buraya.
Gel buraya.
<laughs>
Kimin Elsa'sı mı?
Kızım. Kızım. Bir şey söyleyeyim mi?
Baba ne yapıyorsun? Vallahi aklım çıktı ya.
Bak sana getirdim.
Yemin ediyorum aklım çıktı. Ben bunlarla geçen şov yaptım, onu biliyor musun?
Aa. Vallahi mı?
Vallahi diyorum ben oradakilerle.
Aa bu Özge'nin.
Bu benimkiler benimkiler orada.
<laughs>
Ben o gördüm, kullandım bile bunları.
Özge'nin küçülmüş gibi.
C S G O nokta net'te bıçak çıkarınca lan doğum günüm değil. Sen niye doğum günü kutlu olsun dedin?
Baba hani böyle yapıyorlar ya.
<laughs>
Baba öyle yapıyorlar ya.
Elsa.
Bu hoşuma gitti. Ben bunu ilk gördüm ha.
Ne?
İlk defa takıyorum.
O çok güzel ama yakıştı bir de sana ha.
Bak bak Elsa'ya bak.
O da şaşırdı yemin ediyorum.
Aa chat selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Ha chat diyor ki nasılsın baba, iyi misin diyor.
Baba var ya baskın yapıyor. Bu ara baba bu şeye çok gelmeye başladı ha.
Nereye? Yayınlara bir...
Yayına he.
Aynen. Sen bir özledin yayınları ya.
Vallahi ben bir özledim.
E şey yapalım şu, hadi bir koltuk getirecektin ya bize.
Ben ben bir patlatacağım koltuk.
Konya'da.
Gelecek gelecek. Ayarlayacağız. <laughs> Yemin ediyorum ya oğlum bir dur ya. <laughs>
Nerede? Konya'da mıydı? Neredeydi o koltuk?
Kanki görüşürüz.
<laughs> Kanki.
Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.
Baba sen adamı niye sıkıntıya sokup gitmesini şey yaptın Kemal?
Görüşürüz. Chat. Mehmet Parlak nokta J P G takipte kalın.
<laughs> Sıkıntıya girdi gitti, gördün mü direkt?
Sizi seviyorum. Tamam.
<laughs> Kanki diyor.
Oğlum adamı niye sıkıntıya soktun?
Seviyorum sizi.
Mehmet amcayı niye sıkıntıya soktun?
Tamam baba istemiyoruz koltuğu, tamam.
Görüşürüz. Bay bay.
<laughs>
Adam ne güzel yayına geldi amına koyayım. Sen niye adamı sıkıntıya...
Adam.
Baba.
Efendim baba.
Baba.
Ne?
Ya Enes. Bir S S al kardeşim ya. Bir S S.
Enes mi?
S Enes, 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 Enes.
E, kendine Enes mi?
Ya. He.
Kendine nesi diyor? S S alat diyor bana.
Bir S S al babayı şöyle.
He sen şeye de story'de paylaşacak o video al diyor bir.
Baba patlat bir şöyle.
O şey yapacak story'de <laughs> takipçi kasacak o şimdi.
He.
Evet.
Bir S S aldın mı S S?
Tamam al al şöyle bir şeydi ama birden böyle şey yapmış gibi ol.
He.
O an var ya senin beni korkuttuğun an.
He. Allah.
Onu
He.
onu sana atsın, onu paylaş işte Insta'dan.
He.
Ha anladın mı?
Çekti mi? S S yaptı mı?
<laughs> Çekti çekti.
Allah'ın sevimsizliği.
Twitch çekiyor hepsini.
Hadi bay bay, kendinize iyi bakın.
Öpüyorum baba, görüşürüz.
Tam ekran yap diyor.
Görüşürüz amcam.
Görüşürüz Mehmet amcam.
Ya bu amına soktuğumun parçası nerede amına koyayım bu
Görüşürüz amca.
Baba.
parçaya?